Şefaat sadece Allahu Teala Celle Celaluhu'ya mahsustur. Ondan başka kimseden şefaat istenmez. Hiçbir alimden, hiçbir hacı hocadan, ilmi ne kadar büyük, ilmi ne kadar çok olursa olsun, istediği kadar günahsız olsun, onlardan şefaat istenmez. Peygamberlerden bile şefaat istenmez. Onlar da şefaat edemezler. Peygamberimiz Aleyhisselam da şefaat edemez. Şefaat ya Resulallah, şefaat ey Cüneyd-i Bağdadi veya şefaat ey Abdülkadir Geylani demek şirke düşer. Bunlar çok hassas, tehlikeli konular. Çünkü şefaat edebilecek tek kişi Allahu Teala'dır Celle Celaluhu. Bugün ülkenin her yerinde binlerce türbe var ve bu türbelere şefaat istemek için gidiliyor, ziyaret ediliyor. Ondan medet umuluyor. Ey Allah'ım, aracı kılıyorum şu şahsı diyerekten onun yüzü suyu hürmetine işte bizi hastalıktan koru, günahlarımızı affet gibi isteklerde bulunuyorlar. Araya aracı koymayın. Direkt Allahu Teala Celle Celaluhu'dan isteyin. Çünkü ondan başka hiç kimse bizi affedemez. Ondan başka hiç kimse bize yardım edemez.